Merhaba arkadaşlar, vergi hukuku dersinin pratiklerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sözü fazla uzatmadan olayımızı okuyalım. Arkadaşlar, olayımızda diyor ki otomotiv sektöründe faaliyet gösteren Ahmet A Ş yıl sonu hesaplarında aşağıdaki kalemleri zarar olarak göstermiştir. Kalemler vermiş arkadaşlar. Soruya bakalım. Bir alacağın değersiz alacak gösterilebilmesinin şartları nelerdir? Şüpheli alacak gösterebilmesinin şartları ile karşılaştırarak açıklayınız. Arkadaşlar, değersiz alacak yargısal bir hükme veya kanaat verici bir belgeye göre tahsilini artık imkan kalmayan alacaklardır. Bir alacak ne zaman değersiz hale gelir ve zarar olarak kaydedilebilir? Bunlara değinilmesi gerekir. Arkadaş de, arkadaşlar değersiz alacağın şartlarına bakacak olursak, bir. Mükellefin ticari veya zirai kazanç elde etmesi. Her mükellef değersiz hale gelen alacağını zarar olarak indiremez. Gelir vergisine konu olan unsurları hatırlayalım. Ticari kazançlar, zirai kazançlar, gayrimenkul sermaye iratları, menkul sermaye iratları, ücret, serbest meslek kazancı ve diğer kazanç ve iratlar olmak üzere yedi gelir unsuru vardır. Bunlardan ticari veya zirai kazanç elde edildiği durumlarda değersiz alacak kaydı oluşturulabiliyor. Ticari veya zirai kazanç elde edilen yüküm elde eden yükümlüler bakımından hem bilanço usulüne hem de işletme hesabı esasına göre defter tutanlar bu uygulamadan yararlanabilirler. iki. Arkadaşlar, alacağın artık tahsil edilemeyeceğini gösteren bir yargı kararının, yani alacak davasının reddine ilişkin kararın ya da alacağın tahsil edilemeyeceğini kesin olarak gösteren bir belgenin varlığı. üç. Alacağın işletmenin normal ve mutat olarak gerçekleştirdiği faaliyetlerinin bir sonucu olması, işletme sahibine ait şahsi alacakların değersiz alacak olarak şirket kayıtlarında gösterilmesi mümkün değildir. Tekrar edelim arkadaşlar. Alacağın işletmenin normal veya mutat olarak gerçekleştirdiği faaliyetlerinin bir sonucu olması, işletme sahibine ait şahsi alacakların değersiz alacak olarak şirket kayıtlarında gösterilmesi mümkün değildir. Bu şartlar söz konusuysa o alacak artık tahsiline imkan kalmayan bir alacaktır. Bu alacağı vergi matrahından düşmek gerekir. Çünkü aksi halde tahsil edilmeyen bir gelirin vergisinin ödenmesi gerekir. Şüpheli alacak. Şüpheli alacağın şartlarına bakalım. Şüpheli alacak ticari veya zirai kazanç elde edilmesi yanında bilanço usulüne göre defter tutulmasıdır.
Demek ki bir yükümlünün alacağının şüpheli olarak kaydedilebilmesi için bilanço usulüne göre defter tutmalıdır. İşletme hesabı esasına göre defter tutanlar şüpheli alacak uygulamasından yararlanamazlar. iki. Alacağın işletmenin normal ve mutat olarak gerçekleştirdiği faaliyetlerinin bir sonucu olması, alacağın ticari ve zirai kazancın elde edilmesiyle ilgili olması da diyebiliriz. üç. Alacağın teminatsız olması gerekir. dört. Alacağın şüpheli hale gelmesi. İkiye ayrılır. Alacağın dava veya icrai aşamasında bulunması ve alacağın yapılan protestoya veya yazıyla bir defadan fazla istenilmesine rağmen borçlu tarafından ödenmemiş olması, ödenmemiş olup dava ve icra takibine değmeyecek derecede küçük olması durumlarında şüpheli hale gelir. Arkadaşlar, ikinci sorumuzda diyor ki Ahmet A Ş'nin yukarıda göstermiş olduğu zararların hukuka uygun olup olmadığını değerlendiriniz. Hukuka uygun olup olmadığından kastımız gerçekten yukarıda sayılan alacakların değersiz olu, alacak olup olmadığının değerlendirilmesidir. Burak A Ş'den olan yüz bin T L tutarındaki alacak, alacağın değersiz alacak kaydedilmesi için alacaklının aleyhine verilen ilk derece, burada parantez içinde bir şey de yazmış. Özür diliyorum arkadaşlar, biraz dalgınım. Burak A Ş'den olan yüz bin T L tutarındaki alacak, alacak tahsil edilmeyen, edilmeyince dava açılmış. Ancak açılan davanın kaybedilmesi üzerine karar temyiz edilmiştir. Temyiz yolundan henüz bir sonuç alınmamıştır. Arkadaşlar, alacağın değersiz alacak kaydedilmesi için alacaklının aleyhine verilen ilk derece mahkemesi kararını temyiz etme zorunluluğu yoktur. Kural bu şekildedir. Ancak alacak bir kere temyiz edilmişse henüz temyiz sonuçlanmadığından alacağının tahsiline imkan kalmadığını söylemek mümkün değildir. Hala temyiz aşamasında olduğu için ilk derece mahkemesinin verdiği kararın bozulabilme ihtimali vardır. Dolayısıyla Ahmet A Ş'nin kararı temyiz ettiğinden temyizin sonuçlanmasını beklemek zorundadır. Ancak bu ihtimal gerçekleştiğinde değersiz alacağını zarar olarak kaydedebilir. İkinci, Ceyda A Ş'den olan yüz elli bin T L tutarındaki alacak, bu alacak da dava edilmiş olup dava alacağının zaman aşımına uğradığı gerekçesiyle reddedilmiştir. Karar kesinleşmiştir. Arkadaşlar, Karar kesinleşmiş ve olumsuz bir karar. Ancak kararın içeriği de önemli. Alacak zaman aşımına uğradığı gerekçesiyle dava reddedilmiş. Alacağın niçin zaman aşımı süresi boyunca dava konusu yapılmadığının tatmin edici bir şekilde açıklanması gerekir. Çünkü Vergi Usul Kanunu madde üçe göre iktisadi, ticari ve teknik icaplara uymayan veya olayın özelliklerine göre normal ve mutat olmayan bir durumun iddia olunması halinde ispat yükü bunu iddia eden tarafa aittir. Ticari icap alacaklarının alacağını zaman aşımı süresi dolmadan önce takip etmesidir. Bunu yapmayan alacaklı neden zaman aşımı süresi boyunca alacak davası açmayıp bu süre bittikten sonra dava açtığını vergi idaresine izah ve ispat etmelidir. Aksi takdirde zaman aşımına uğramış alacağın değersiz alacak kaydetmesi hukuka aykırı olur. Ticari icap bir alacaklının alacağının zaman aşımı süresi dolmadan önce dava veya takip etmesidir. Olayda kişi bunu yapmayıp beklemiş ve zaman aşımını doldurmuştur. Bu durumda borçludan alacağını elden aldığı, kayıtlarına intikal ettirmediği ve değersiz alacak olarak kaydedip vergi matrahından düşmek istediği akla gelebilir. Bu tip durumları önlemek amacıyla süresinde usulüne uygun bir şekilde davanın takip etmesi gerekir. Aynı mantıkla sorunun ikinci kısmını yanıtlarsak eğer, açılan davanın mahkemenin yetkisizliği nedeniyle reddedildiği varsayımında, örneğin İstanbul'da alım satım gerçekleştirildi ama dava Adana'da açıldı. Yetkisizlikten dolayı dava reddedildi. Bu mahkeme kararı bir alacağın değersiz alacak olarak ayrılması için elverişli değildir. Değersiz alacak yazılmaya esas alınacak mahkeme kararının içerdiği vergi idaresi tarafından daima incelenebilir. Zaman aşımı, yetkisizlik gibi sebeplerle kaybedilen davalar bakımından alacak, değersiz alacak olarak nitelendirilemeyecektir. Bir yargı kararının varlığı diyoruz ama bu yargı kararının usulüne uygun bir şekilde takip edilmesine rağmen olumsuz verilen bir yargı kararı olması gerekir. Üçüncü zarar kaleminde Esra A Ş'ye karşı yapılmış olan icra takibinin sonuçsuz kalması üzerine aciz vesikasına bağlanmış olan iki yüz elli bin T L tutarındaki alacak demiş. Arkadaşlar, aciz vesikasının alacağın tahsil edilemeyeceğine ilişkin kanaat verici belge olarak kabul edilip edilmeyeceği hususu tartışmalı. Bazı yazarlara, bazı yazarlara ve yargı kararlarına göre aciz vesikasının alacağın sadece o an, yani belgenin alındığı tarih itibariyle tahsil edilemediğini göstermekten öte bir fonksiyonu yoktur.
Daha sonraki dönemlerde alacak pekala tahsil edilebilir. Örneğin borçlu bir mal edinir, kendi alacağını tahsil eder ve bu şekilde borçludan alacak tahsil edilebilir. Dolayısıyla aciz vesikası yalnızca o an tahsil edilemediğini gösterir. Buna karşılık bazı yaka, bazı yargı kararları ve doktrindeki bazı görüşlere göre aciz vesikasına dayanılarak alacağın değersiz alacak olarak kaydı hukuka uygundur. Zira aciz vesikası alacağın tahsili için hukuken mümkün her yolun tüketildiğini ve borçlunun borcunu ödeyebilmesini temin eden hiçbir marlı, mal varlığı bulunmadığını gösteren bir belgedir. Dolayısıyla alacağın ileride tahsil edileceği varsayımından yola çıkarsak değersiz hale gelmediğini kabul etmek fazla hazineci bir yaklaşım olacaktır. Kaldı ki aciz vesikasına bağlanmış alacağın ileride borçludan bir şekilde tahsil edilmesi durumunda tahsil olunmuş kısım vergiye konu edilebilir. Dolayısıyla bir vergi kaybına yol açmayacaktır. Bu noktada çelişkili durum da söz konusudur. Vergi idaresi belli hallerde kanuni temsilcinin vergisel sorumluluğuna başvurabiliyor. Asıl alacaklıdan alacağını tahsil edemediği veya tahsil edemeyeceğini anladığı zaman kanuni temsilciye başvurabilir. Vergi idaresi kanuni temsilciye başvurmak için aciz vesikasını yeterli görüyor. Kendi alacağı söz konusu olduğu zaman aciz vesikasını alacağın tahsil edilemeyeceğini gösteren bir belge olarak yeterli kabul ederken alacak bu defa müke, mükellefin alacağı olduğu zaman ve mükellef alacağını alamadığı için değersiz alacak kaydı oluşturmak istediğinde aciz vesikasını bu, bu nitelikte kabul etmiyor. Bu çelişkili bir, çelişkili bir durumdur. Hukukta bir belgenin işlevi aynı olmalıdır. Farklı sonuçlar ortaya çıkmamalıdır. Dördüncü zarar kaleminde demiş ki hakkında iflasın ertelenmesi kararı verilmiş olan bayan Bayan Buse'den olan kırk beş bin T L tutarındaki alacak. Bakalım arkadaşlar. Hakkında iflasın ertelenmesi karar verilen kimseye dava açılmasında bir engel yoktur. Bu halde dava açılırsa ve şartları varsa alacak şüpheli alacak olarak ayrılabilir. Bunun ötesinde iflasın ertelenmesi halinde takip yapılamaz ve başlayan takiplerde durur. Bu durumda şüpheli alacak karşılığı ayrılabilir mi? Bu durumda ne yapılabileceğine ilgili bazı görüşler, hakkında iflasın ertelenmesi kararı verilmiş kişi hakkında takip yapılmamasının ve başlayan takiplerinde durmasının amacı, amacı alacağın şüpheli olarak ayrılmasını engelleyip hazineye katkı sağlamak değildir. Şirketlerin ayakta kalmasını sağlamak için ticaret hukuku tarafından getirilmiş bir çözümdür. Bu sebeple her ne kadar şüpheli alacak karşılığı ayrılması için alacağın dava veya takip aşamasında olması gerekse de kanun kanunun sağladığı bir imkandan faydalanma halini yine kanunla başka bir amaçla getirilmiş bir kurum tarafından engellememek gerekir. İflasın ertelenmesi durumunda alacağı şüpheli alacak karşılığı ayırmanın mümkün olduğunu kabul etmek gerekir. Alacağı şüpheli alacak karşılığı ayırmanın mümkün olmaz olduğunu kabul etmek gerekir. Ama dediğimiz gibi dava açılmasına bir engel yoktur. Dava açıp da şüpheli alacak olarak kaydedilebilir. Ama takip yapılamıyor diye onu şüpheli alacak ayrımı, ayırmayı kabul etmek de mantıklı değildir. Çünkü takibin durmasının veya takip yapılamamasının amacı bu değildir. İzahı güç olur. Beşinci soru. Beyoğlu Vergi Dairesi tarafından kanuni temsilcisine ödeme emri gönderilmiş. Gamze A Ş'den olan yüz bin T L tutarındaki alacak. Ahmet A Ş ile birlikte vergi idaresi de Gamze A Ş'den alacaklı durumda. Vergi dairesi alacağını alabilmek için Gamze A Ş'nin kanuni temsilcisine ödeme emri göndermiştir. Bunun özel hukuk alacaklısı açısından da bir anlamı vardır. Vergi usulü kanunu madde üç yüz yirmi iki bağlamında alacağın borçludan tahsil edilemeyeceği kanaatini uyandıran belgelerden biri de borçlunun kanuni temsilcisine vergi idaresi tarafından ödeme emri gönderilmesidir. Zira vergi idaresi asıl mükellef olan Gamze A Ş'den vergi alacağını tahsil edemeyeceğini öngörmek suretiyle onun kanun temsilcisine ödeme emri göndermiştir. Bu durumda aynı mükelleften özel hukuk alacağı olan Ahmet A Ş'nin de alacağını değersiz alacak olarak kaydetmesini uygun bulmak durumundadır. Zira borçlu mükellefin ödeme gücü olmadığını, onun kanuni temsilcisine ödeme emri göndermek suretiyle öncelikle kendisi kabul etmiş durumdadır. Burada bir karar var arkadaşlar. Kararımıza bakalım. Kararımızda diyor ki, kararımıza daha sonra bakalım. Bayağı uzun bir karar olacak. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitirelim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize dikkat edin. İyi günler.